Herkese selamlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün karşınıza Tron nokta S R L sistemiyle çıkmış bulunmaktayım. Arkadaşlar sistem, e, T R X mining sistemi. Bu videoda sisteme yetmiş T R X yatırım yapacağım. Sistemden para çekeceğim ve yaptığım tüm adımları da sizlere anlatacağım. Lütfen videonun sonuna kadar beni dikkatli bir şekilde dinlemeyi unutmayın. E, tekrardan belirtiyorum, sistem bir T R X mining sistemi. Arkadaşlar bu sistemde, e, T R X yatırarak bize günlük bir mining yaparak günlük kazanç veriyor ve günlük kazancı çekebiliyoruz. Peki günlük kazanç ne kadar? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada günlük kazanç beş ila on bin T R X arasında yatırım yaptığın zaman, bakın bunları okumuyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü hani on bin T R X zaten yüksek bir meblağ yapıyor. Yani on bin T R X'in üstünde yatırırsanız, e, diyor ki V I P iki olursun ve günlük yüzde onluk kazanırsın. Yani bir yüzdelik puanı için bence hiç gerek yok. yüzde dokuzdan devam. Şimdi ne kadar yatırırsın bilemem. Bu senin parandır. Ben senin parana karışmıyorum. Ben burada kendim yatırım yapacağım. Ve yetmiş T R X ben yatırmayı düşünüyorum sisteme. Birazdan da yatıracağım sisteme. Ve bana bunun günlük kazancı yetmiş T R X'in yüzde dokuz olacak. Yani sen buraya ne kadar yatırırsan yatır, sana paranın yüzde dokuzunu verecek. Bilgin olsun. Ee, on bin T R X arasında bu arada. Yani on bin T R X yüksek yatırım kesinlikle önermiyorum zaten. Bu tarz sistemler pon sistemlerdir. Bu tarz sistemler eninde sonunda bir gün ödemeyi durduracaklardır arkadaşlar. Hani, e, şu an evet ödemelerini yapıyor olabilir fakat her zaman böyle olmayacaktır. Bilginiz olsun eğer yeniyseniz bu tarz sistemlerde. E, faiz ödemesi yok diyor. Çekilme istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz diyor. E, çekilme saati özür dilerim iki ila şey arasında çekebiliyorsunuz. Yatırma zamanında istediğiniz zamanmış bu şekilde. Şimdi buraya bırakıyorum artık, sisteme para yatırma kısmına geçelim. Şimdi arkadaşlar sisteme para yatırmak için depozito kısmına tıklıyorum. Temel hesaba aktarı seçiyorum. Ve daha sonrasında buradan T R X'i seçiyorum. Ve arkadaşlar bana burada bir tane cüzdan verdi. Bakın T R X olmasına dikkat edin. Şöyle ben bir daha kontrol edeyim. T R X, aynen T R X yazdım. Şimdi arkadaşlar buraya kopyalıyorum bu adresi ve bu adresi arkadaşlar Binance üzerinden yetmiş T R X'lik bir yatırım yapıp geliyorum. Arkadaşlar paramın gittiğini onayladım. Şimdi başarıyla göndere basıyorum ve daha sonrasında gönderim tamamlandı. Lütfen bakiyenin değişmesini bekleyin diyor. Tamamlanmışa basıyorum. Arkadaşlar şu an yetmiş T R X hesabımın içinde. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Ee, para geliri aynı TronLink'te de olduğu gibi staking geliri bir gün sonrasında geliyor. Yani ben şimdi burada paramı yatırdım, paramı çekeceğim fakat bunu bir gün sonra yapacağım. Hatta parayı çekerken de arkadaşlar sizlere videonun altına resimli bir şekilde çekim kanıtı atarım. Yaklaşık altı nokta üç T R X çekmem lazım sistemden. Bunun kanıtını arkadaşlar sizlere e, yarın paylaşacağım. Açıklama kısmında bakabilirsiniz. Yani T R X sistemi bilmiyorum. Umarım inşallah uzun gidenlerinden biri olur.
Ee, burada arkadaşlar takım kazancı da hemen göstereyim sizlere. Takım kazancı burada şuradan bakıyorduk sanırsam, aynen kılavuz. Birinci seviyelerden yüzde on dört, ikinciden üç, üçüncüden bir, dördüncüden de bir olmak üzere dört seviyelik bir referans sistemi koymuşlar arkadaşlar. Onun dışında baktığım zaman başka da burada takım kazancından önemli bir bilgi yok. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Yatırım yaparken ke-, kesinlikle temel hesabınıza aktarın. Promosyon hesabınıza aktarmayın. Eğer benim gibi, e, bu tarz şekli, bu tarz şekilde para kazanmak istiyorsanız bilginiz olsun diyerekten videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.